Nereden geldi hayatımıza? Mahvetmedi Sahra. Kim o?
Kim bir erkek arkadaşı.
Erkek mi?
Sakat bir durum yok anlayacağın Evrim. Boşuna panik yapma. Neyse biz en iyisi yemek kitaplarına geçelim.
Mesela İtalyanların bizim Anadolu yemeklerine çok benzeyen yemekleri de var.
Var değil mi baklamakla kullandıkları?
Evet, çok benziyor. Tabii ki Yunanların da benziyor. Bir de işte böyle bir sürü bir sürü bakıyorum tabii. Dünya ne yiyor içiyor. Onları Türk mutfağında nasıl yaparız? Onu düşünüyorum.
Dünya mutfağı demişken Evrim'in merak ettiği yabancı tatlar var.
Yıllardır gitmiyorum.
Gitmiyorsun.
Amerika'da delirdiğim, hemen hemen her gün yediğim iki tane şey vardı.
Peki.
Biri coconut shrimp.
Evet.
Yani Hindistan cevizli karides.
Hindistan cevizli karides.
Biri de gerçek ama gerçek buffalo wings.
Gerçek. Ha, şey o sosu.
Yani o sosu bir de o kanat.
Kanat anladım. Şey karidesi burada bulmak zor.
Ya.
İskenderun karidesi gibi olabilir.
Ama yine ben bir gün yapmaya çalıştım. Buldum internetten tarifini.
Ha,
Ay bir kötü oldu karideslerim, çöpe atmak zorunda kaldım.
bizim karideslerim. Evet evet.
Sos böyle kendini topladı, karides o tarafa yayıldı. <laughs> Yemin ederim sos kendi kendine, o buladığım sos var ya.
Sos evet evet.
Karidesten ayrıldı yağın içinde.
Aha.
İstemediler, birbirlerinden nefret ettiler. Sos burada pişti böyle üzgün bir şekilde. Karides böyle dedi. Ben dedim nasıl yiyeceğim sizi? Kaldırdım çöpe attım. Ondan sonra da girmedim daha o işe.
Ay, ay ne tatlı anlatıyorsun. Bayıldım.
Ya.
Oturup izleyici böyle oturasım geldi.
<laughs> Gelsenize, otursanıza yanıma.
Ben
Sahrap Hanım Evrim'in yanındaki yerini aldı ve renkli sohbet takı ve taşlar üzerinden bakın nasıl devam etti.
Yemin ediyorum taş delisiyim ama kendimde olacak.
ama
Başkasındakini ne yapayım? Bakmam yani bu ne takmış diye.
evet doğru. Bu da evet.
Kendimdekini seviyorum. Kendimde oturup izlemeye bayılırım.
Ki ama sen de kaç.
Bu da annemin yüzüğü.
Evet o da çok güzel.
Takmıyor.
Sana mı verdi?
Ben el koydum.
İyi yaptın.
Taş ya.
Taş.
Biz bak ancak parayı çalıştım.
<laughs> Sen taşçısın.
Taşçıyım ben.
Ha.
Taş tuş olsun bana.
Ben de inciciyim. Hmm.
Gerçek mi?
Gerçek galiba. Ama bilmiyorum.
Galiba. Çok mütevazı.
Da ama <laughs> herhalde olabilir mi?
İncici.
İnce ama gerçek incim var.
Ya.
Gösteririm sana.
Ya.
Hmm. Ama senin çok hoşuma gitti yani.
Ben size oradan alırım.
Sen...
Şimdi de sırada Sahrap Soysal'ın sunucumuz Evrim Akın hakkında merak ettikleri var. Eti sizin, kemiği bizim Sahrap Hanım. İstediğinizi sorun.
Peki sizde bu yetenek kimde var?
Galiba rahmetli babamdan. O daha sosyal ve hareketliydi.
Değil mi?
Yani çok da nüktedandı, çok zekiydi.
Aha. Ha. Ha, tamam.
Ondan geçmiş olabilir. Ya babam şöyleydi. Her şeyle, kendiyle dahi dalga geçebilen bir insandı ki o zamanlarda çok zordu öyle insanlar.
Harika, harika.
Yani bulunmazdı.
Çok, çok doğru.
Benim arkadaşlarım bile eve geldiğinde babamla oturup sohbet etmeyi severlerdi.
<laughs> Tahmin ederim.
Allah rahmet eylesin, cennet olsun mekanı.
Amin hepsine. Hepsine, sizinkine de başka.
Babalar başka.
Ben babamın kızıyım diyorum hep zaten.
Başka babalar. Evet, ben de öyle derim. Hı hı.
Bu tarafta doktorun giyinme bölümü.
Babalar. Burası doktorun giyinmesi nerede? Yok burada.
Aa, çalışma mı bu?
Bu çalışması, giyinmesi o tarafta herhalde.
Ne güzel. Burası sadece doktorumun mu?
Bu şey, burası doktorun.
Doktor hala çalışıyor değil mi?
Çalışıyor, çalışıyor, dosyalıyor filan falan.
Ne zor. Zor iş onların işi.
Zor iş, zor iş.
Ay ne güzel var koltuk. Aa, ne kadar hoş.
<laughs> Değil mi?
Bu yoksa eskiden kalma bir şey.
Çok eski o da. O da çok eski bir koltuk.
Ne güzelmiş.
Bu dışarıda kalmış. Şunu içeri koyalım.
Bayıldım.
Kapatalım.
Bakayım manzarasına.
Hı hı. Bakalım, bakalım, bakalım. Çekelim. Şuradan, evet.
Ha, şeyi de var.
Evet, evet. Şöyle açalım. Hı hı. Hı hı. Bakalım manzara.
Oo, burada böyle oturuyor.
Güzel manzarası.
Vallahi çok akıllı adam.
Evet.
Hem orada köşeyi kapmış.
Evet. Hem köşeyi kapmış.
Müştemilatı.
Biraz evet fazla baskın, dominant yani.
Baskın, dominant mı?
Benim dediğim gibi olsun istiyor. Olsun ama onun da dediği olsun, benim de dediğim olsun.
Olsun. Sinek kadar beyim olsun başımda dursun. Kız boş ver sana. Bu kutlu onları ne diyorsa yap annem. Sen de biraz dik başlılığını azalt yok.
Allah'ım yarabbim.
Ay ne tatlılar. Aa, Pinokyo.
Evet, ne tatlı değil mi?
Evet. Aa, ne cici.
<laughs>
Merhaba canım. Merhaba canım. Nasılsın aşkım? İyiyim tatlım.
Sahrap Soysal'ın evindeki renkli turumuz şarkılı türkülü devam ediyor. Hoppa!
Ben de hep o.
Allah!
Hoppa!
Allah!
Hoppa!
İp attım ucu kaldı da darakta gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da darakta gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı, içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyorsun kolları.
Ömer, biz şarkılı türkülü geliyor. Kapıyı vurun, sorun, tamamen ekonomik.
Vurdum. Tamam.
Biz geldik. Ay ne güzel oda.
Biz geldik.
Wow.
Ömüşüm.
Wow.
Nasılsın?
Aa, stüdyo daire gibi.
<laughs> Değil mi?
Ne kadar güzel.
Güzel manzarası da güzel.
Vay. Bak, babaya çekmiş akıllı.
Değil mi?
Kaptığı manzaraya bak.
Değil mi? En güzel yeri o kaptı.
Rahatsız etmiyoruz.
Bayılıyor buraya. Rahatsız etmiyor.
Bakayım yemeğini bitirdin mi çocuğum?
<laughs> Yemekleri de evet üstüne düşüyorum. Bir de üstünüzü giyinin.
Evet.
Ayaklarınızı giyinin. Değil mi?
Evet.
Aynı benim annem. Bütün anneler böyle herhalde.
Hmm. Bütün anneler öyle.
Ben de mi anne olunca öyle olacağım?
Öyle oluyorsun. Hı.
Dayanamıyorsun değil mi?
Evet.
Oy güzelliğe bak maşallah.
<laughs> Çok dersin vardır, çalışıyorsundur herhalde.
Evet, var dersi.
Hayır, futbol oynuyor, futbol okuyor.
Hamburg'da Hakan'ı ama erkek çocuk futbolu okurlar.
Ben hiç sevmiyorum futbolu ya.
Erkekler futbolu severler.
Hiç sevmiyorum.
Ben de sevmem.
Hanımlar biraz daha kalırsak Ömer bizi kovacak galiba. Haydi yeniden yola revan olma zamanı.
Evet, burası da Hasan'ın odası burası da.
Burası da Hasan. Bakayım onun manzarası. Aa, bu Hasan size mi çekti?
Aa, onun da yeşillik filan. Hasan bana çekti.
Ruh olarak.
Evet ruh.
Bak garibim nereye atmışlar köşeye.
<laughs>
Hasan'ım yediler seni bunlar. Doktorla öbür oğlu yedi seni. Hem de ikizin ikizin aynı karnı paylaştığı kardeşin yaptı. Peki Hasan'ın yatağı niye büyük?
Büyük mü? O abisinden kalma.
Ha.
Abisi gidince onun Evet, ikinci el abisinin yatağını verdik ona.
Ha bir de ikinci el çocuğa.
Yani Evrim senden korkulur. Kardeşi kardeşe düşüreceksin şimdi. Hiç mi güzel bir şey yok bu odada?
Evet, New York manzaralı.
Evet, New York'u çok seviyorlardı falan.
Audrey Hepburn, Charlie Chaplin.
Charlie Chaplin.
Ne? Aferin ya.
Tabii onlar bu kitap okumayı seven.
17 yaşında.
Okumuş çocuğun hali bir başka deyip Hasan'ın odasına veda ediyoruz.
Görüşürüz.
Hadi bay bay.
Hasan, bay bay.
Bay bay, Hasobi gelmemiş. Evet.
Hasan'a da bir selam çaktık, gördük.
Hasan'ı da gördük. <laughs> Hadi gidiyoruz şimdi.
Şimdi mutfağa gidiyoruz. O meşhur mutfağa.
Meşhur mutfağa gidiyoruz. Hadi bakalım.
Stüdyo mutfağımıza.
Stüdyo mutfağına.
Şimdi Evrim Akın'la SahrapSoysal.